Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar bugünkü videoda, bu yüzden başlamadan önce abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Televizyon ve sinemanın ünlü ismi Türk oyuncu Ozan Akbaba, sosyal medyada yaptığı cesur ve duygusal açıklamayla herkesi şaşırttı. Özel hayatı her zaman tartışma konusu olan oyuncu, şimdi de Beth Arkin ile evliliği hakkındaki gerçeği açıkladı. Ozan Ne, evliliğinin aslında sadece kağıt üzerinde olduğunu itiraf etti. Çevresindeki insanların olan biteni yanlış anladığını ve gerçeği sadece kendisinin ve Beth'in bildiğini açıkladı. Başlangıçta aralarında sevgi ve saygı olmasına rağmen, ilişki yavaş yavaş resmiyete, duygusal olarak devam edemeyecek bir şeye dönüştü. Ozan'a göre her şey mutlu bir şekilde başladı.